Burun tıkanıklığı, burnu fonksiyonel olarak tam olarak kullanamayıp nefes darlığına sebep olan bir hastalık. Burnumuzun ortasında burun boşluğunu ikiye bölen septum dediğimiz kıkırdak ve kemik yapıdan oluşan bir oluşum var. Bu sağa ya da sola eğildiği zaman burnumuzda deviasyon diye halk arasında da duyuyoruz artık. Deviasyon denen bir sıkıntımız oluyor. Burun her iki yan duvarında da konka dediğimiz, o da halk arasında burun eti diye geçen şişlikler var. Burun eti hepimizde var. Bazı hastalarda, özellikle alerjik hastalarda sadece daha çok şiş oluyor. Bazı hastalar geliyor, deviasyonu var ama şikayeti yok. En önemli olan hastanın şikayeti. Eğer hasta "Burnum tıkalı" diyorsa, bu bizim için artık ameliyat açısından değerlendirmek için önemli bir seviyeye geliyor. Bu tamamen bizim poliklinikte yaptığımız bir muayeneyle tanısını koyabiliyoruz. Sonra görüntüleme istiyoruz ama ilk basamak tamamen muayene. Muayenede hem flexible ve sert, rigid endoskoplarla, normal rinoskoplarla burundaki sıkıntının ne olduğunu tespit ettikten sonra görüntüleme yöntemi istiyoruz ve eğer hastanın da şikayeti varsa basit bir cerrahi operasyonla tıkanıklığı giderme şansımız oluyor. Tabii ki cerrahiden önce eğer özellikle alerjik bireylerde burun etlerinde şişlik varsa spreyler kullanılabiliyor. Spreylerdeki sıkıntı uzun dönem kullanımları. Uzun dönem kullanan hastalarda burun ortasında delik oluşma, burunda kuruluk, kanamalar gibi şikayetler olabiliyor. Bazen hastalar geliyor, 2 yıldır bu spreyi kullanıyorum. Cebinde sprey, arabada sprey, evde sprey, her yerde bir sprey bağımlılığı oluyor. İlk hedefimiz hastamızı bu spreyden kurtarmak, sonra burundaki sıkıntı neyse buna müdahale etmek oluyor.